Merhaba arkadaşlar.
Evet değerlilerim, Mete ile yürüyüşe çıktık. Derenin kenarından gidiyoruz.
Evet.
Orada da birçok kedi gördük.
Evet, yavru kedi gördük. Hatta annesiyle babasıyla duruyordu.
Mete de onlara, evet.
Marketten kedi maması aldık.
Evet, ona olsun.
Açılmış.
Şimdi kedilere, gördüğümüz kediye mama vere vere gideceğiz.
Şu yolda görmüştük ki onlara verelim.
Evet, evet.
Yavruya yazık olur.
Çok değerlilerim. Yalova yine yemyeşil. Ağaçlar çok güzel. Sardunyalar hep açmış. Sanki ikinci bahar gelmiş Yalova'ya. Vallahi bu geliş de bize iyi oldu. Kızımla birlikte güzel güzel yürüdük.
Gel şuradan geç.
Şöyle şu sardunyayı göstereyim.
Araba geçer sonra ezer bizi.
Görselin güzelliğine bakar mısınız?
Anne, kedi üşüyecek, hasta olacak.
Canlarım. Yok, kediler üşümez. Burası sıfırın altında bir sıcaklık yok. Evet. Arkadaşlar şöyle yine o derenin kenarından, yürüyüş yolundan hem yürüyeceğiz hem de biraz görsel alacağım.
Geldik bile yavru kedilerin yanına neredeyse.
Yağmur da başladı. Biz kapşonlarımızı kafamıza geçirdik. Mete, ben ve annesi.
O şuradaki bankta değil mi?
Derede arkadaşlar yağan yağmurdan şükür.
Bence
Biraz bulanık ama akıyor.
kedi direkt yanımıza koşacak değil mi anne? Ma diye. O küçücük yerde.
Bura bizim yürüyüş yolu değerlilerim. Evet, şöyle siz de yarıdan yarıdan.
Azıcık azıcık yağmur yağıyor.
<laughs> Evet, ben bu yolu çok seviyorum. Yalnız yürüyorum ama <laughs> tabii yavrularımdan yürümek daha bir güzel.
Ben de.
Martı sesleri de geliyor. Kısa da olsa yine bugünkü yaptığımız aktiviteden bir görünüş çekeyim.
Aa, içinden alıyorum mama.
Evet, evet.
Mama alıyorum anne.
Mamayı vereceğiz tabii. Dur, yaklaşınca kedilere.
Acaba. Yakınındayız.
Evet. Yine burada da çok güzel. Benim Metem benden şu uyku çiçeğini hep istiyor ama bir ele geçiremedik.
Kediler gitmiş. Anne, kedi gitmiş.
Bulursam alacağım.
Yağmur yağınca bak bir tane kedi geldi Mete.
Evet Meteciğim.
Ona biraz yem dökebiliriz.
Hadi ona biraz vereyim. Gel bebeğim.
Gel gel gel.
Avucunun da içinden şu şeye koy.
Bakalım.
Düzgün kenara dök Mete. Hadi.
Lütfen.
Çok az.
Bak ama kedi pis pis pis. Pis. Tamam, yeter o kadar.
Tamam yeter abi.
Yeter abisi. Hadi devam et.
Gel basmadan.
Bak onu yiyecek şimdi.
Aha, yiyecek o.
Hadi afiyet olsun sana canım. Ye bakayım.
Ne?
Evet, yiyor da.
Cips gibi geliyor.
Mete de mutlu oldu tabii kediyi yiyecek verdiği için. Yine biz yürüyüş yolundan devam ediyoruz.
Birazdan yer onu, merak etme.
Aa, annesi.
Evet, annesiydi o.
Aa, o yavru kedi de olabilir.
Olabilir.
Yo yo, anne kedi o.
Evet, o mamasını yiyor.
O büyük müydü, küçük müydü anne?
O anne kedi oğlum.
Büyüktü. Annesi olabilir o.
Ha. Herhalde yavruya götürecek bizim gördüğümüz.
Evet. Yukarıdaki
Şuradaki bankta da yavru var.
tamam, o yavruya da vereceğiz.
Onun da
Yağmur yağınca geri gitmişler. Var Mete, oradalar hepsi, ben görüyorum.
Görebildin mi?
Evet.
<laughs>
Hadi.
İki tane kedi görüyorum.
Şeyma sen yardım et, duvarın kenarında verin.
Bak kaçacaklar.
Ha, şu da şey, yemeğe pişen nivik otu.
Kaçmazlar.
Böyle Doğu Anadolu'da çok kıymetli ama buralarda kimse dönüp bakmıyor. Mavi çam. Şeyma'm yürüyor. <laughs> Evet canlarım. Arkadaşlar martıları da görüyorsanız böyle de bir hava. <laughs> Bulutlu, yağmurlu. Ben yağmuru da çok seviyorum. Bulutu da çok seviyorum. <laughs> Martıları çok seviyorum. Çok da özlemişim onları.
Anneanne gel.
Geliyorum anneannem. Ama Şeymacığım, video kapağı için oradan resim aldın değil mi sen?
Almışlar.
Tamam. Ya, arkadaşlar burada da oturan hanımefendi bu bahçeyi o kadar güzelleştiriyor ki sanki bir cennet bahçesi. Eline emeğine sağlık. Çok güzel bir görsel yaratıyor. Bakın saksıları masmavi boyamış. Bayılıyorum bu evin bahçesine. Gördükçe de hanımefendiye balkonu bile çok şık.
Anneanne.
Efendim anneanne.
Ne var?
Tamam işte verin, dağıta dağıta aldığımız kedi mamasını gidelim. Arkadaşlar bu ağaç da çok güzel. Resim çekiniyorlar bu ağacın önünde. Görselin güzelliğini görür müsünüz canlarım?
Anneanne.
<laughs>
Bir gelsene. Pompon kedi var.
Evet. Ha, bak bir tane daha geldi.
O ona ekmek vermiş.
<laughs> Bak hepsine veriyor annen. Herkese mama aldı, dağıtıyor şu anda. <laughs>
Marketçi verdi bize.
Olsun. <laughs> Marketten aldık oğlum, vermedi işte. <laughs> Parasını ödedik.
Çok güzel bir kedi değil mi?
Evet. Bu skutuş cinsi gibi değil mi?
Pompon kedi dediğim bu bak.
Evet, tonton kedi. <laughs> Gel azıcık da sana
<laughs>
Anne
Yine
veriyorum hadi.
ya.
azıcık yukarıdaki yavru kediye de bırak Şeyma.
Tamam. Tamam, o da yesin.
Oldu.
Evet.
Onu da bırakalım.
Onu da yiyecek.
Ağzına kaldı daha çok
Bak çok aç gözlü çıktı. Sana oralara döktüm ya.
<laughs> Kokusunu alıyor.
Allah Allah, ne tarafa gelsin de kenara dikkat et.
<laughs>
Bak istiyor yine.
Evet.
Sen bir gider misin lütfen ya? Orada bir sürü yer var, gitsene. Onları ye hadi canım.
Paket elinde ya Şeyma. <laughs>
Sen oraya git, yoksa eve kadar geleceksin benimle, hadi.
Yağmur zaten bizi meşgul etme.
Git oraya.
Şeyma şuna verdin mi? Burada da var bir tane yavru.
İşte ona vermeye çalışıyorum. Bak şimdi birazdan.
O da arkadan bakıyor, kaçıyor da.
Dur. <laughs>
<laughs> <laughs>
Kedi. İpince tost kedi.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Şeymacığım bu yol sıra yürüyelim, köprüden evin yakınından geçelim.
Utanıyor anne. Anne utanıyor kedi.
Bütün kedileri besleyelim bugün Mete.
Evet bugün
Gel sana da buraya koydum. Gel biraz sana ver.
vallahi bizle gidecek.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar yağmurdan da <laughs> dere buz bulanık akıyor.
Geliyor. Git. Anne koş.
<laughs> Mete çok mutlu
Gelmez oğlum daha. Gel.
Eve girecek bu kedi.
oldu.
Evet.
<laughs> Mete çok mutlu oldu.
Gel bakalım.
Çok çok.
Ama ben kediden korkuyorum.
Korkma, hiçbir şey yapmaz.
Yok, buradaki kediler
Yapışır gibi.
Dikkatli.
evcil Mete.
Evet.
Buradaki kediler bisiklet yolundan değil oğlum, yürüyüş yolundan yürü. Biz giderken o minik kedi neredeydi? Şuradaydı ama gitmiş. Evet.
Gel bakalım.
Gel verelim bulursa.
Evde kızım.
Ha?
Şeymacığım karşıdan karşıya Mete'yi sen geçir.
Tamam.
Anne, kedilere hep verelim.
Veririm, gördüğümüz bütün kedilere mama vereceğiz.
Evet evet.
Mama vereceğiz.
Belediyedeki boncuk veriyormuş gibi.
Bak bugün kedilere <laughs> yiyecek
Evet.
Bugün kedi günü.
dağıtmak. Evet.
Geziye çıkıyoruz.
Evet.
Kedi maması almasaydık şimdi evde olurduk değil mi?
Olurdu.
Olsun. Sen mutlu ol oğlum.
Evet
Görevimiz var. Kedileri besleyeceğiz bugün.
Evet. Arkadaşlar Yalova yürüyüş yolu.
Kediler bitirirlerse.
Yine o güzel köprüm, görseli.
Geliyor anne, siyah kedi geliyor.
Gelsin oğlum, vermeyeceğim.
Beyşehir'e gidince özlediğim mahallem.
Oğlum vermeyeceğim. Gel. O paketin hepsini istiyor.
Anne.
<laughs> Evet.
Hayır.
<laughs>
Vermeyeceğim. Biliyor musun?
Çok mutlu oldu. Vallahi yağmur da olsa yürüyoruz arkadaşlar. Metehan'ı mutlu etmek için <laughs> bir paket mama aldık. Kedilere dağıtarak gidiyoruz şu anda.
Hepsini isteyecek gibi duruyor.
Bir tane daha gördük bir kedi. Dedim ya ben sana Yalova kediler diyarı diye. <laughs> Bak geliyor, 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 geliyor. Şeyma ablasına geliyor. <laughs> Evet, bu da daha farklı. <laughs> Yesin yesin. Aferin. Bak bu da çok güzel Mete.
Miyav mama yiyeyim diyor.
Evet.
Bu arada elimi yağ etti benim.
Şu bizim yol ayrımdaki köprüye kadar gidelim.
Ben attım ya biraz.
Oradan döneriz Şeymacığım.
Nereye?
Burası da arkadaşlar çocuklara trafik kurallarını öğretmek için trafik parkı. İşaretler var burada bu parkta. Şöyle. Mete biz seninle de gelmiştik bu parka. Hatırladın mı bilmiyorum.
Hatırladım biraz.
Biraz minnaktın ama.
Evet, çok küçüktün o zaman.
Azıcık hatırlıyorum.
Senin fotoğrafın var bu çocuk parkında.
Evet. Of Şeymacığım, kapkara iniyor bak
Gel nerede?
Evet.
bulutlar, görüyor musun? <laughs>
Ben küçükken full Yalova'da
İnşallah yağmura yakalanmayız daha anne.
Evet.
yaşıyordum eskiden değil mi?
Yok, yakalanmayız.
Buradan geçiş var değil mi?
Var, köprü var şurada.
Aa, bizim ev orada.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bizim evimiz de karşıda zaten Meteciğim.
Şu bordo beyaz var ya, o bizim ev.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Başka nerede var kedicik?
Şimdi çıkar yine bizim mahalle dönüşünde.
Birazdan.
Bizim sitede bile var, onlara veririz Mete.
Aa,
Evet, bugün iyilik etmiş oluyorsun.
tüm Yalova'nın tüm yerini gezelim. Kedilere dağıta dağıta.
Evet, bütün kedileri besleyelim.
Kedilere düğün yemeği. <laughs>
<laughs> Evet. Hazır mama. Kedilere düğün yemeği diyor.
Biz babamla eskiden Bayındır'da düğün yemeğine gitmiştik.
Ne yaptın? <laughs>
Evet.
O zaman Beyşehir'deydik.
Evet. Yine arkadaşlar güzel, güzel bir bahçe.
Anne benim kafam tutuyor.
Evet.
Aa, Mete mandalina var, gördün mü? Bir tane görüyoruz.
Ben de görüyorum.
Şöyle.
Anne bir tane kedicik gördüm sanki.
Efendim? Nerede gördün?
Şu üstünde beyaz bir kedicik.
Bak papatyanın güzelliğine bak Mete.
Anne sanki çöp kutusunun üstünde beyaz bir kedicik gördüm.
Papatyayı görebildin mi oğlum?
Bir bakalım mı? Çöp kutusunun üstünde beyaz bir kedi var, yatıyor.
Kedi nerede görürsek vereceğiz. Evet, evet, ona vereceğiz şimdi, gidiyoruz.
O kedicik.
<laughs> Evet. Oradan da köprüden geçeceğiz karşıya.
Ama heykel gibi. Belki canlı değil o.
O mu? <laughs>
Bence maket kedi o. Hareket etmiyor.
Emin misin kedi olduğuna?
Biraz.
Bak bu da mandalina Mete.
Aa, gördün mü?
Evet.
Gel, gel vakit kaybetmeyelim.
Gel anneciğim.
Daha akşam oluyor neredeyse.
Yok yok.
Yalova'da erken akşam oluyor değil mi?
Öyle mi? Hava bulut da ondan sana.
Evet.
Baksana oğlum gökyüzüne. İnmek üzere yağmur. Ama bizim yine yürüyüşümüzü yaptık.
Nerede o? Bence o maket kedi.
Oraya çöp atmışlar. Kedi değil o.
Ha, bak dedim sana.
Köprü. Evet. Şimdi o köprüden geçeceğiz.
Kedi zannettim. Beyaz bir kedicik zannettim.
Evet.
Hatta ben sevecektim neredeyse üstüne dokunup.
<laughs> Ne kadar çok seviyorsun kedileri sen. Benim...
Eskiden seviyordum, korkuyordum ama artık korkmuyorum.
Yok yok, korkma. Buradaki kediler herkes beslediği, yiyecek verdiği için zarar vermiyorlar kimseye.
Cırmalamıyorlar.
Yok yok.
Yok. Biz de.
Keşke o öncedenki bulduğumuz yavruya da verseydik.
Ama o gitmiş işte, annesinin yanına gitmiş olabilir.
Bankın üzerinde oturuyor.
Bugün sen çok güzel bir iyilik yaptın. Kedileri besledin.
Başka nerede var?
Bizim sitenin yakında vardı kediler.
Bizim site nerede?
Ha, kalan yiyecekleri de az, şimdi şuradan geçince bizim siteye gidiyoruz.
Anne kediler çok mutlu. Kediler çok mutlu oldu. Sevinçten ayağa kalktı.
<laughs> Kediler çok mutlu oldu diyor.
Sevinçten ayağa kalkmışlardır onlar.
Evet, evet. Yiyecek buldular bugün. Karınlarını doyurdular.
Bugün onlara misafirlik ediyoruz.
Evet.
Tüm kedileri caddedeki evlerine.
Evet, şu köprüden karşıya geçeceğiz oğlum.
Şurada mı?
Hı.
Ama yıkılır gibi geliyor.
Hayır, hayır.
Korkuyorum.
Korkma.
Yıkılacak gibi ama o çok.
Ben hep o köprüden gelip geçerim oğlum. <laughs> Hiçbir şey olmaz.
Kedicik yok değil mi?
Kedi burada yok artık.
Bizim site nerede?
Şimdi oradan çıkınca bizim siteye geleceğiz yine.
Anne ben eve gidince elimi yıkayacağım. Kedi maması yağlıymış. Evet. Elimi yağ yaptı. Elimi aldım ya ben.
Ama yine ıslak mendilimiz var çantada.
Olur o da ama belki geçirtmez.
Tam eve gidince sabunla. Sabunlu. Arkadaşlar bunlar da yılbaşı.
Kino muydu?
Şey.
Kino mu? İsmi de öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi. Şimdi hatırlayamıyorum.
Bunlar yılbaşında deste deste satılıyor.
Tavşan helvası mı? Bu tavşan helvası.
Bolluk bereketi sembol ediyormuş.
Tavşan elması farklıydı Mete.
Şöyle.
Aa bu ıslak. Bastırınca su çıkıyor. Anne ne?
Evet, evet su çıkıyor. Yağmur yağdı oğlum. Bak harika bir.
Hayır bastırınca.
Mete bak bakayım bana anneciğim. Mutlu oldun mu sen bugün?
Hı hı.
Tamam, devam edelim.
Kırmızı bir tane su çıkartıyor. Sakın basmayın arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlarım basmazlar. <laughs> Evet.
Su çıkartıyor.
Derede bulanık akıyor. Artık belki video biraz bulanık olacak ama hava karanlık. Bulutlu. Evet.
Anne seni hep yabancı zannediyorum.
Şurası da. <laughs>
Orada bir kediş var.
Aa,
Tamam gel. Hadi bu dönüşüm parkında da.
göremiyorum ki. Aa, orada, orada.
Aa, bir tane daha gel.
Karşı gitti Mete.
Onun evine de.
Bak şurada da var. İki tane var.
Evet.
Onlara da besleyelim.
Ve üç. Bir tane daha var.
Evet.
Beyaz.
<laughs>
Nerede?
Gel gidelim. Bir sürü direkt ortak yesinler.
Hadi gidin. Dökün bir noktaya.
Kadar kedi.
Aa, bir tane daha var gri.
Bura ayakkabı şeyi, giysi, ayakkabı. Her yere koymuşlar Yalova.
Şuraya girip gelin.
Evet.
Mamayı salla koşsunlar.
Gel. <laughs> Gelirler onlar, gelirler.
Yiyorlar ki kaçıyorlar böyle.
Dök dök dök.
Gel şuradakine verelim biraz.
Arka takip ediyormuş.
Ah. Gel gel. <laughs> Burada 4 tane var, 4 tane. <laughs>
Nereye gidelim?
5 tane Mete, çok geldiler, dur. Hepsini dök yesinler Şeyma. 5 tane var anca yeter onlara. 5, 6 tane <laughs> oldu.
Bitti mi?
Bak bir tane şurada arkanda. Bir tane orada, onlar kardeş kedi, birbirine benziyor. Bir tane arkada.
Anne bitti mi mama?
Gel. Şeymacığım burada çöp var.
Artık var sanki.
Heh. Tamam yesinler. Burada çok kedi var Mete. Hepsi yesinler.
Atıyorum artık. Hadi gel bakalım.
Tamam anneciğim, hadi gelin.
Misafirlik bitti kedilere.
Evet, orada da su içiyor bak Mete. Bugün bu videomuz hep kediler oldu.
Anne bir tane daha varmış. Peşimize takılacak.
<laughs>
Bak ne yapıyor? Ay yavru.
O da suyunu içiyor.
Yavru.
<laughs> Ne kadar hoşuna gitti mi? <laughs>
Yavru. Çok tatlış.
Evet.
Evet.
Eve mi alsak?
Ay Mete diğerinden kurtulduk bak.
Boncuk.
<laughs> O ta aşağıdan, o yürüyüş yolundan geldi.
Paketti. Beni gördü ve gitti.
Yürüyüş yolundan geldi.
Bizim ev bura.
Evet geldik işte.
Bitiriyor muyuz videoyu?
Videoyu da bitireceğiz. 20. dakikaya kadar çekelim anneciğim.
Başka kedi yok değil mi?
Yok.
Peşimize takılır da sonra. Ay. Tüm caddedeki kediler oradaki bir kutu mamaya takıldılar.
<laughs>
Gel bakalım. Geçelim gel.
Ay yavru kedi de var. Araba ezecek.
Hayır hayır o geçti bile.
Meteciğim kaldırıma çıkar mısın?
Hadi bakalım.
Eve geldik.
Az kaldık.
Bizim teras bu kadar ağaçlı değildi.
Evet evet, çok çiçekler var da Mete, ben size çok gidip geldiğim için bakımı zor oluyor diye onlardan vazgeçtim ben.
Neden?
Terastakilerden. Ben gelince bu sefer onlar öksüz kalıyorlar. Bakımı zor oluyor.
Yani
Evet yavrum.
sana bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım.
Tüm kediler arkamızdan ne gelirse bir tane daha paket mama diye.
Bir daha alırız mama. Öyle bir şey olursa.
Eve dönemeyiz.
Eve döneriz. <laughs> Niye döneriz?
Doymazlarsa kedi. Kedi doymaz.
<laughs>
Anne arkadan geliyor mu sanki?
<laughs> O gelmesin de. O tuhaf bir kedi.
Anne geliyor. Arkanda. Arkanda. Hayır. Sen arkana dönünce hemen kaçıyor.
Öyle mi? Ama
Oğlum karşıdan karşıya geçerken annenin elini tut.
Tombik var. Tombik kedi geliyor.
tombik kedi. Yok ya, onlar orada kaldı artık.
Seviyor. Ayağına dokunuyor patisiyle.
Korkmam ki ben de.
Evet değerlilerim.
Diğerlerine vermemizi
Yürüyüş yolunu yürüdük geldik.
hepsini kendisine.
Artık yolumuz bitti. Şeymacığım, o vefat eden adam şu şeyleri dikmişti.
Evet geldik.
Evet.
Hanım ellerini, şu bankı yaptırmış. Mekanı cennet olsun.
İyi çamur var, çekme.
Kendisi gitti. <laughs> Kendi gitti, adı kaldı.
Çamur videosu mu olacak?
Olmaz olmaz, güzel video çektik.
Her gün dışarıya çıkıyoruz, ödevi de yapamadık.
Artık hep ders çalışacaksın. Ödevi de yapamadık.
Direkt mi?
Direkt ders. <laughs> Bak sitede kaç tane kedi var? Bir sürü yine.
Ne?
Sitedeki kedileri görüyor musun? <laughs>
Anne mama diyecekler.
Değerli takipçilerim, biz siteye geldik, döndük dolandık.
Kedicikler mama var.
Yol maceramızı çektik, kedilere yiyecek verdik ve size veda ediyoruz.
Kedicikler. Senin arkandan takılsın diye.
Videomu beğenip like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Meteciğim, Allah'a ısmarladık de videomuzu beğenin.
Allah'a ısmarladık, videomuzu beğenin.
Evet.
Elim çok yağlı.
Hadi arkadaşlar, hoşça kalın.
Sonunda eve geldik.